Selamlar. Bugün yeni bisikletim RockRider S T beş yüz kırkın incelemesini yapacağız arkadaşlar. Şimdi Sular Vadisi'ne geldim gördüğünüz gibi. Ama bayağı yağmur var. Bu yüzden açık alanda çekemiyorum. Hava da kötü, kusura bakmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ilk bisikletim Chronixx yetmiş beşti. Daha sonra Salkan N G yedi yüz elliye geçtim. Ve şu anda da görmüş olduğunuz S T beş yüz kırkı satın aldım. Bu videoda bunun incelemesini yapacağız. Genel olarak stok bisiklet, sadece bir parçası değişmiş. Baştan incelemeye başlayalım. Rockrider'ın iki bin yirmi bir model sanırım bu bisiklet. Small kadro. Small yerine medium veya large olsaydı şu gördüğünüz şu kadronun şu parçası birbirinden ayrı olacaktı. Daha büyük yapabilmek için. Small kadrolar bu yüzden daha sağlam. Bu iki parça birleşik olduğu için diğer kadrolar şuradan çatlayıp gidiyor arkadaşlar. Yine bu gayet sağlam kadrolar ama S en sağlamı. Bisikletin önce lastiklerinden başlayalım. İlk lastiği stok Rockrider'ın kendi lastiği. Biraz erimiş ama yine idare eder. Biraz dişi var hala. Arka lastiğimiz de Chiang markasının. Bu lastiğimiz yirmi yedi buçuk çarpı iki nokta iki. Çok bir erime yok zaten. Bu da aynı şekilde iki nokta iki kalınlığı. Şimdi jant setlerimiz Decathlon'un stok jant seti. Tubeless ready, yani direkt bu tubeless uyumlu bir lastik alıp içindeki iç lastiği çıkarıp kullanabiliyoruz. Tabi janta bant çekmek gerekiyor yine. Ama uyumlu bir jant ileride tubeless yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir şey. Patladığı zaman direkt kendini tamir ediyor. Bir de iç lastik yok. Yani iyi bir şey bu. Selemize bakalım. Yine Btwin'in stok selesi ErgoFit diye. Yani idare eder yumuşaklıkta. Benim öncekinden biraz daha sert. Sele borumuz yine Btwin'in kendi sele borusu. Şu kelepçe de aynı şekilde. Suluk gözünü kendim taktım. Şimdi maşaya bakacak olursak S R Suntour resmi havalı olmayan yüz milimetrelik Rockrider'ın S R Suntour maşası. Burada kilitlemesi var. Şuradan kilitleyebiliyoruz. Şimdi açalım. Buradan da reload ayarını ayarlayabiliyoruz da bunlar pek işe yaramıyor bence. Şimdi gidonumuz Shikra yedi yüz seksen milimetre. Gidon boğazımız da aynı stok. Btwin'in kendi gidon boğazı. Vay, gidon biraz bana uzun geldi ama gidondan genel olarak memnunum. Gidon boğazı fazla uzun ama bence yetmiş milimetre. Frenlerimiz hidrolik fren. Tektro. Btwin Tektro ama bunlar eski Tektro'lardan. Yine ben tutuşunu beğendim. Gayet yumuşak. Ama önde de Tektro var da öne birazcık yağ basmak gerekiyor. Bakın şuraya kadar geliyor. Tektro kaliperlerimiz var. Kırmızı.
Şu önde de kırmızı. Rotorumuz da Tektro. Pedallarımız B'Twin. Yine stok pedal ama güzel. Ben beğendim bu pedalları. Genel olarak bisiklet RockRider üretimi. Bir Shimano parçaları şöyle göstereyim. Shimano Acera vites kolu var. Bundan çok memnunum. Baya güzel görünüyor. Ayna kolumuz şu arası boşluklu olanlardan. Şu şekilde. Hollowtech deniyordu sanırım ama Decathlon'un Hollowtech'i. O şekilde bir sistem var. Shimano'nun güzel. Ayrıca ön vitesi söktüm. Yani ön vites gerek yok ön vitese. Ön iki yaprak. Bunu tek yaprağa çevirmeyi düşünüyorum. Arka aktarıcıya gelecek olursak Rockrider'ın Microshift kilitlenebilir bir aktarıcımız var. Gördüğünüz gibi. Şu an açık. Şu an kilitli bu. Çok güzel bir özellik. Bakın. Kilitli olduğu zaman hiç kıpırdamıyor. Şu anda aktarıcı kilitli. Şöyle bırakıyorum. Kilidi açtım. Zincirde beğendiğim özellik şu. Powerlink zincir. Bunu elinizle bile sökebiliyorsunuz, bu zinciri ayırabiliyorsunuz. Ben zaten ön vites çıkarırken ondan yararlandım. Arka dişilerimiz dokuzlu. Yüksek ihtimal yine RockRider üretimidir. Arka göbeğimiz markasız, yani no name. Rockrider'ın no name göbeği. Ön göbek de aynı şekilde. Bu arada bu göbeklerde çok da fazla bir hap sesi yok ama gerek de yok. Ayrıca mesela benim Kron'da ve Salcano'da şu ön sadece mandallıydı. Bunda arka kısımda mandallı. Arkadaşlar kısaca bisiklet bu şekilde. Zaten artık videolar bu bisikletle gelecek. Bisiklette geliştirmemi istediğiniz şeyleri veya, veya çekmemi istediğiniz videoları yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Takipte kalın.